Hepinize merhaba arkadaşlar. Para Biyolojisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere geçen hafta S P K üç tane daha halka arzı onay vermişti. Bunlar Çates, Şeker Yatırım ve de Batı Ege Gayrimenkul olmak üzere üç tane halka arzdı. Ben ise iki bin yirmi dört sonuna kadar bir üç tane daha halka arz bekliyorum arkadaşlar. En az önümüzdeki ay içerisinde. Bunlarla birlikte toplamda altı tane daha halka arzı sizlerle inceliyor olacağız iki bin yirmi dört öncesinde benim tahminim. Bu üç halka arzımızın da ayrıntılı inceleme videosu aynı anda Para Biyolojisi YouTube kanalımızda olacak arkadaşlar. Onun için mutlaka Para Biyolojisi YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki bütün halka arzlardan haberiniz olsun. Bu videomuzda ise B G O yani Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı inceliyor olacağız. Baştan söyleyeyim, benim için çok kötü bir halka arz gibi duruyor arkadaşlar. Onun dışında bilançolarına bakacağız, web sitesine bakacağız. Buradaki verileri de hızlı hızlı sizlerle inceliyor olalım. otuz Kasım bir Aralık tarihlerinde talep toplayacak, sabah dokuz ile akşam on beş arasında. Halka arz fiyatımız üç T L, yani çok çok erişilebilir bir sayı. Bu da insanların çoğunu aldatacaktır diye düşünüyorum. O noktaya da birazdan geleceğiz. Dağıtım yöntemi eşit dağıtım şeklinde iki yüz doksan milyon lot dağıtılacakmış. Aracı kurum olarak Halk Yatırım gözüküyor burada. BIST kodumuz B G O ve de Yıldız Pazar'da listelenecekmiş. Yıldız Pazar'da yeni halka arz olan hisseler halka arz oldukları piyasa değerine göre belli gruplara ayrılır arkadaşlar. Yıldız Pazar'da bunun en üstü olmuş oluyor. Halka arz şeklimizde ortak satış yok, tamamı sermaye artırımı şeklinde. Fakat benim için çok çok önemli nokta fonun kullanım yeri. Fonun kullanım yeri olarak yüzde seksen yedi doksan arası kısa ve uzun vadeli finansal borçların ödenmesi, yüzde beş ila on arası ilişkili taraflar olan borçların bir bölümünün ödenmesi. Yani yüzde yüze yakını tamamen borç ödenmesine gidecek arkadaşlar. yüzde üç dört gibi oraya bir sayı daha konulmuş. Aqua City projesinde yer alan F iki bloğunun inşası. Hani Aqua City projesinin inşaatı demiyor, Aqua City projesinin bir bölümü demiyor. Orada sadece bir tane bloğun inşası arkadaşlar. Blok da büyük olabilir ama buradaki yatırımın sadece yüzde üç dört arasının buraya ayrılması insana şu soruyu sordurtuyor. Bütün borçları halk karşılayacaksa ve halka arzdan gelen parayla karşılayacaksanız yatırım noktasında bu insanlar bu parayı nasıl geri alabilecek? Bunu bir düşünmenizi istiyorum arkadaşlar. Ya da en azından şirket bu noktada ne yapmış? Buna bir bakmalıyız. Tahsisat gruplarımızın yüzde yetmişi yurt içi bireysel ayrılmış. Bizim için önemli olan nokta bu. iki yüz üç milyon lot bireysel ayrılmış. Ben burada garanti alım olarak doksan yedi lotla başvurmayı uygun görüyorum. Siz de buna göre yatırım yapabilirsiniz isterseniz iki nokta bir milyon katılıma göre. Bu kadar kötüledim, peki neden bu halka arza katılıyorsun diye sorarsanız da arkadaşlar, halka arz furyası diye bir olay var şu anda ve de hangi halka arz girerse girsin yüzde on yüzde yirmi bile olsa paranız büyümüş oluyor. Bu kadar fazla yeni yatırımcı varken de bir süre daha bu şekilde halka arzların gitmesi çok çok olası. Çünkü tamamen arz talep konusu arkadaşlar. Eğer arz talep olmasa benim asla yatırım yapacağım bir şirket değildir kendisi. Tabii ki bu benim kendi düşüncem. Siz de kendi düşüncenize göre yatırım yapıp yapmamak size kalmış durumda.
iki bin yirmi bir yılında evet bir kritik noktaya daha geliyoruz arkadaşlar. Karlılık ve hasılat kısmı. iki bin yirmi bir yılına baktığımızda otuz beş nokta beş milyon T L'lik bir hasılat ve yirmi dört nokta dokuz milyonluk brüt kar açıklamış. Hemen hemen aynı oranda karlılık oranı ile birlikte iki bin yirmi iki senesinde seksen beş milyonluk bir hasılat ve de altmış altı milyonluk bir kar açıklanmış. Bu tarafa geçtiğimizde ise buradan daha az, yani iki bin yirmi üç yılında tahminen hemen hemen buradan daha az bir hasılat ve karla seneyi bitireceğe benziyor. Önemli kritik nokta dediğim şurası arkadaşlar. sekiz yüz yetmiş milyon T L halka arz büyüklüğümüz ve de şirketin yüzde otuz beşiymiş bu. Yani şirketin yüzde otuz beşine sekiz yüz yetmiş milyon T L pay biçiliyor. O kadar değerli demek oluyor. Şimdi bu halka arzımızla ilgili sizinle çok önemli bir hesap yapacağız arkadaşlar. yüzde otuz beşi sekiz yüz yetmiş milyonmuş. O zaman yüzde yüzü kaçtır? Buna bakalım. sekiz yüz yetmiş milyonu buraya yazdık. Bölü sıfır virgül otuz beş yapalım. iki milyar dört yüz seksen beş milyonluk bir değerleme ile şu an çıkıyor arkadaşlar. Bir de yüzde onluk iskontosu var. Bu yüzde onluk iskontoyu da üzerine eklersek iki yüz kırk sekiz milyon daha eklememiz gerekiyor. iki yüz kırk sekiz milyon da buna ekledik. Toplamda şirketin değeri iki milyar yedi yüz otuz üç milyon olarak değerlenmiş. O şekilde hesaplanmış. Peki bizim burada yaptığımız karlar, hasılatlar bu parayı kaç senede çıkarır sizce? iki bin yirmi ikiden hesap edelim isterseniz. Bölü altmış altı virgül beş milyon olacak. Onu da şu şekilde yaptık. Evet. kırk bir senede çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece buradaki karlılık oranıyla. Yani şirket bu şekilde kar etmeye devam ederse ancak kırk bir sene sonra bu parayı çıkartıyor diyebiliriz. Fiyat istikrarı olarak brüt halka arz gelirinin yüzde yirmisi kullanılacakmış. Satmama taahhüdü olarak bir yıl ihraççı, bir yıl ortaklar. Bunlar zaten neredeyse otomatik yazılıyor artık her halka arza. Buralardan bahsettik zaten. Burada bireysel eşit dağıtım olduğunu, T bir ve T ikinin kullanılamaz olduğunu görüyoruz. Katılım endeksine de uygun değildir arkadaşlar. T bir ve T iki kullanılamaz demek otuzundaki halka arz için yirmi dokuzunda ve otuzunda sattığınız hisseyle o halka arza katılamıyorsunuz demek. Eğer bir Aralık'ta katılacağım diyorsanız da otuz ve ayın birindeki sattığınız hissenin parasıyla bu halka arza katılamıyorsunuz demek. Katılım endeksine uygun değil demek de bu şirket İslami açıdan helal olmayan yollardan da para kazanıyor demek arkadaşlar. Bu faiz geliri olabilir ya da alkol satışı gibi gelirler olabilir. Burada Begyo halka arzının hangi bankalarda olup hangi bankalarda olmadığını görüyorsunuz. Nerelerden başvuramayacağınızı şu an ekranı durdurarak da görebilirsiniz arkadaşlar. Şu kırmızı işaretli olanlar katılamayacağınız, yani bu halka arzdan satın alamayacağınız bankalar oluyor. Örneğin burada vakıf yatırım gibi var. Bunları görebilirsiniz. Şirket hakkında kısmına gelirsek bu kadar finansallarını ve ön bilgiyi eleştirdik. Bakalım şirket neymiş arkadaşlar? Bizi yanıltacak mı? Simpaş Yapı ve Deniz Tekstil ile birlikte kurulmuş arkadaşlar. Onların ortak kuruluşuymuş.
iki bin on bir senesinde kurulmuş. Yine burada toplam proje alanının dört yüz on sekiz bin metrekare olduğunu görüyoruz. Bu projenin içerisinde ise iki yüz yirmi sekiz bin metrekarelik alanda farklı konseptlere sahip etapları ve sosyal yaşamıyla tüm bölgeye değer katacak olan proje, bünyesinde farklı tiplerde evler, çok katlı iki rezidans kulesi, çocuk oyun alanları, organik pazar, yeme içme alanları ve alışveriş caddesi de barındıran karma kullanımlı bir proje olacakmış. Tamamlandığında yaklaşık altı bin üç yüz kişinin yaşayacağı ve yaklaşık iki bin yüz ünitenin bulunacağı proje eşsiz konsepti, alışveriş alanları ve sosyal olanaklarıyla sunduğu imkanlarla Denizli'nin ve Ege'nin yeni buluşma noktası haline gelecekmiş arkadaşlar. Dilerseniz hemen Batı Ege'nin sitesine gidelim ve de bu anlattıklarımız neymiş onları görelim. Hemen web sitesine girdik. Karşımıza halka arz tarihleri ve bilgileri çıktı arkadaşlar. Bunu biraz daha gidelim. Evet, bu şekilde. Burada portföy kısmına tıkladığımızda Aquamall A V M ve de Aqua City Denizli'yi görüyoruz. Bunların ikisini de açalım şu şekilde. Onun dışında bir de fiyat tespit raporuyla izahnameyi açmak istiyorum. Onları da sizinle birlikte inceliyor olacağız. Ortaklık yapısı ve de yönetim kuruluna da bakıp videoyu bitiririz arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı ilerleyelim. Burası Aquamall'muş ve de bu şekilde sadece tabela var orada. Böyle sağlı sollu alışveriş yerleri, açık hava A V M'si şeklinde düşünebilirsiniz. Onun dışında Simpaj ve burada Aqua City yazıyor sanırım. Bu şekilde de büyük güzel bir yere benziyor. Burayı kapattık. Şimdi Aqua City Denizli'ye geçiyoruz. Burası Aqua City'nin fotoğrafıymış az önceki. Az önceki Aqua Mall değilmiş. Aqua City'nin fotoğrafı. Buraya geldik. Bu da gündüz fotoğrafı. Bence güzel duruyor bina ve A V M buluşması olarak ama bütün halka arz gelirinin borca yatırılacak olması benim için negatif bir durum. Hemen fiyat tespit raporu ve de onaylı izahnameye gidiyoruz. Benim videolarımı zaten takip edenler artık onaylı izahnamede nerelere bakılması gerektiğini az çok biliyorlardır. Burada Batı Ege'nin gayrimenkul portföyü ekspertiz değerlerini görüyoruz. Toplamda üç milyar yüz elli iki milyon T L'lik bir portföy varmış arkadaşlar. Bu da duran varlıklar kısmına geçmiş olur. Hemen o kısma bakalım. Bilançoya geldik. Duran varlıklar kısmında iki milyar yüz yirmi dokuz milyonluk bir duran varlık yazıyor arkadaşlar. Dönen varlıklar kısmında ise nakiti çok az. Buradan gelen halka arzın da kısa ve uzun vadeli yükümlülükleri kapatacak şekilde kullanılacağı için nakit ve nakit benzeri kısımlarına fazla fazla giriş olacaktır. Dönen varlıklar kısmını en azından biraz daha iyileştirebilecekleri buradan gözükmüş oluyor. Duran varlıklarının da iki milyar yüz yirmi dokuz milyon olması az önce şirket değeri olarak hesapladığımız sayıya yakın bir sayı yapıyor. Bu da güzel arkadaşlar. Duran varlıklarının fazla olması bizim için pozitif bir durum. Yükümlülükler kısmına geldiğimizde uzun vadeli yükümlülüklerinin kısa vadeli yükümlülüklerinden fazla olmasını isteriz.
Uzun vadeli yükümlülükleri sekiz yüz seksen dokuz milyon, kısa vadeli yükümlülükleri ise altı yüz altmış bir milyon. Bu da pozitif diyebiliriz en azından karşılaştırma olarak. Toplam yükümlülüklerimize geldiğimizde ise bir milyar beş yüz elli milyonluk bir borcu olduğunu görebiliyoruz. Öz kaynaklarımız sekiz yüz kırk milyon, toplam kaynaklar ve öz kaynaklarımız ise iki milyar üç yüz doksan bir milyon olarak burada gözüküyor. Bilanço olarak pozitif duruyor arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Halka arzlar işleme başladıktan sonra ise bu şekilde günde saat başı olacak şekilde tavanda bekleyen lotları sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Normalde bildiğiniz üzere bu veriler ücretli ama biz Telegram kanalımızda ücretsiz şekilde sizlere paylaşıyoruz. Onun için mutlaka Para Biyolojisi Telegram kanalımıza katılmanızı tavsiye ediyorum. T nokta m slash para biyolojisi şeklinde. Buna ek olarak piyasadaki haberlerden de anında haberdar olmuş oluyorsunuz. Ve de bazen kanalımızda sürpriz hediye dağıtımları oluyor. Bunlardan da kanalda aktif olan kişiler kolay kolay faydalanmış oluyorlar. Bunların tamamından ücretsiz şekilde faydalanmak için Para Biyolojisi Telegram kanalımıza da gelmeyi unutmayın. Yönetim kurulumuza baktığımızda Derya Baltalı, Ahmet Çelik ve Avni Çelik burada bizlere gözüküyor. Diğer tarafta tekrardan Deniz Baltalı, genel müdür olarak Alper Baltalı çalışıyor. İki tane ailenin burada ağırlıklı olduğunu görebiliyoruz. Yarı aile şirketi de diyebiliriz arkadaşlar. Bu da bir halka arzda istemeyeceğimiz bir noktadır. Bu ve bu tarz size para kazandırabileceğini düşündüğünüz videolardan karşınıza daha fazla çıkmasını istiyorsanız mutlaka bu videoyu beğenip yorumlarda yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve de bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için de Para Biyolojisi YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Son olarak da katıl üyeliğimiz bulunmakta. Eğer borsada para kazanmak istiyorsanız mutlaka Para Biyolojisi özel kanalımıza gelebilirsiniz arkadaşlar. Katıl üyeliğimiz ayda sadece yüz T L. Sizinle hemen her akşam bir saatlik canlı yayınlar yapıyoruz. Bu canlı yayınlarda istediğinizi sorabiliyorsunuz. Pazar akşamı yaptığımız canlı yayınlarda da o haftanın en çok yükselebileceğini düşündüğümüz hisselerini sizlerle paylaşıyoruz. Bunların hepsini de tabii ki Telegram kanalımıza yazıyoruz arkadaşlar. Buna ek olarak bir tane de uzun vadeli sepetimiz var. Onlarca farklı kriterden oluşmuş yirmi bir tane hisse ve de son olarak arkadaşlar burada sıfırdan borsa eğitim setimiz çıktı. Bundan tamamen ücretsiz şekilde faydalanmış oluyorsunuz katıl üyesi olduktan sonra. Bunların tamamından da ayda sadece yüz T L'ye faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.